Selamlar Kangal sever dostlarımız, AB Kangal sever arkadaşlarımız. Herkese selam olsun. Bugün yine farklı bir videodayız. İsmail Özbek AB Kangal Çiftliği. Yine bir reklam geçiyorum arada. Dedik ki Sivas Bozları. Bir köpeği bulduğunuzda ne olursa olsun eğer ki değer verilecek bir ırka sahip olduğuna inanıyorsanız bunun hiç önemi yok. Sokak köpeği olabilir, kurt köpeği olabilir, kangal olabilir, çoban köpeği olabilir. Önemli olan hayvan sevmek ama bir de kalite yönü var. Bu sözleri niye kullanıyoruz? Hani bizi dışlarlar, yanlış anlaşılır diye. Sivas Bozlar'la alakalı birkaç tane video yapmıştık biz. Evet, bir tane erkeği bulabiliriz. Evet, bir tane de dişiyi bulabiliriz. Ya da bir tane birinden yavru alabiliriz. Lakin bunu üretmek çok farklı bir his, farklı bir duygu. Ben biliyorsunuz her zaman üretim tarafındayım. Kalitenin üretimindeyim. Yanımda zaten orduyu görüyorsunuz. Bunlar yeni başlangıç. Bu oğlumuz aşağı yukarı şu anda 4-4,5 aylık civarlarında. Evet, ön dişlerini tazelemeye gelmiş, dökmüş, çıkacak. Yani 4,5 aylığı gösteriyor bu. Bu arada bu dişleri de söyleyeyim. Bir köpeğin ortalama 4 aylıkken dişlerini dökmeye başlar. Yani bu çocuklar gibi anne sütünün, anne dişlerinin dökülmesi, yeni dişlerin gelmesi. Yetişkinlerin dişleri çıkıyor ya, aynı köpeklerde de aynı sistem vardır. 4-4,5 ay arasında ön dişler gelmeye başlar. Anne süt dişleri dökülür. Tamam Psiko gel. Şşt. Ak gel oğlum buraya. Baba arkada, oğlu yanımda, kızı bu yanımda. Annenin biri arkada, bunun gibi iki tane daha annemiz var. Gel, gel oğlum, gel, gel, gel. Bunlardaki kanatlı ayrı bir şey. Bu köpeklerde en çok sevdiğim tarafta nedir biliyor musunuz? Kimsenin bir cümle kullanmaya hakkı yok. Yani bu köpekte benim emeğim var. Çünkü yani bunu bütün videolarda vurguluyorum. Köpekleri ben sahipleniyorum, değer veriyorum. İğnesi, ilacı, reklamı, bakımı, en önemlisi sağlıkları. Çok büyük önem gösteriyorum. Köpekler kendine geldiğinde birileri çıkıyor, benim köpeğim, benim köpeğim. Ya bunlara, bu bozlara özellikle kimse benim köpeğim diyemez. Özellikle AB Kangal'ın, İsmail Özbek'in köpekleri. Bir Allah'ın kulu bir cümle yorum yapamaz. Hani yapsa da gerçekten bir önemi yok. Çünkü ben bunun dostluk, samimiyet tarafındayım ama emek hırsızlığı tarafında değiliz hiçbir zaman. Olmadık da olmayacağız da. Bunları ürettim. <clears throat> Niye ürettim? Babasındaki savaş kanı, savaşçılık, aşırı cesaret, alan koruma, cüsse. Yani köpekte her şey var. Yok yok. Bulunduğu alanda, ortamda kendini direkt ifade edebilip kendini gösterebilecek de bir karaktere sahip. Acayip de bir zeki bir hayvan. Ben bunu üreteceğim dedim, başardım. Sahiplendirdiklerim hariç. Bunlar benim kendime damızlık olarak bıraktıklarım.
Damızlık derken de lütfen yanlış anlaşılmasın. Kendisine iyisini bırakıyor, kötülerini dışarıya veriyor gibi algı olmasın lütfen. Yavrularımız komplesi biz doğduğunda rezerve yaptırıyoruz ya da doğum öncesi rezerve. Doğum sırasına göre. Bugün yavruyu sipariş verdiniz, dişi bugün doğum yaptı. Siz ikinci sıradasınız ya da birinci sıradasınız. Sıranıza göre seçim yaparsınız. Yavruların nakışları vardır. Nakış dediğimiz nedir? Mesela bu yavrunun kulaktaki sarı tonları. Bunlar akbaş değil. Yani bunları buradan anlayabilirsiniz. Sarı tonlarını dikkat çekersiniz. Fotoğraf, video atıyoruz. Yavrular kendini kurtarıp tamamen sağlıklı bir şekilde yemeye içmeye alıştırıldığında gönderim yapıyoruz. Ya da siz gelip alıyorsunuz. Yani yavru değiştirme yok. Aksine siz beğeniyorsunuz. 5 yavrumuz var. 4'ünü beğendiniz. Biri çok cılız, beğenmediniz. Ben onu sahipleniyorum. Şu da bir gerçek. Siz iyisini aldım ya da güzelini aldım gibi ittifatta bulunuyorsunuz. Bunların hepsi aynı. Bir anne bir babadan geldiği için şşt, tamam gel. Bunların hepsi aynı. Çünkü yavruyken uyanık olan çok süt emer, daha iri gözükür. Cemal bunu bir çek bu tarafa gel. O beni konuşturmayacak. Cemal. Beyazı çek, beyazı. Zincirinden çek. Gel. Tamam. Şşt, dur lan. Dur, <laughs> sana ne oluyor? Önce baban var lan. Babam lan. Baban daha sen büyüyeceksin. Daha sen büyüyeceksin. Daha küçüksün. Küçüksün sen. Gel. Yani bu yaşta kendini fazlasıyla ifade ediyor. İnşallah bunun gelişimini de izleyeceğiz ki bunlardan iki tane de sürümüzü ayırdık. Şu anda sürü başındalar. Onların renkleri bu kadar açık tonlu değil, bozlardan. Yani bunlar altından hepsini beyaz vermez. Bu bile bembeyaz değil. Belki videoda dikkat ediyorsunuz. Anlayan arkadaşlar bilir. Suratı ters maske dediğimiz şekilde. Ama dişi beyaz. Bunları hep birlikte izleyeceğiz. Yavrulara sahiplenirken onu anlatıyordum. Yarım kaldı. Yavrulara sahiplenirken siz yavrunun bakımlı, süslü, yakışıklı olanlarını seçersiniz. Aslında hepsi birbirinin aynısı. Bir de şöyle bir gerçek var. Cılız olan yavru diğerlerinden bir tık daha iyi, güzel gelişiyor. Gelişiminde nedeni nedendir? Çünkü anne altında haftalık ya da 3-5 günlükken güçlü olan yavrular zayıflara süt içirmez. Memeyi kaparlar sürekli. Göğüsler onlar kapar. Sütün yoğunluğunu onlar almaya başlar. Yedikçe de içtikçe de genişler, büyütürler, yakışıklı dururlar. Bunlar yanık kalır derler. O yavrulardan sonra bunlar hani şöyle bir ibare getir. Tasmayla tut. Çek onu. Dur. Dur. Sen dur. Sen gitmiyorsun. Şşt, sen gitmeyeceksin. Hayır. Sen hepsine bulaşıyorsun. Gidiyorsun, kavga ediyorsun. Cemal böyle gel yanıma. Dur. Tamam. Heh. Dişi de çıkıyor mu oradan? Tamam. Sen öyle dur kardeş. Yoksa o durmayacak. Hatta sen şu ipi de ona tak kardeş. Onun işi gücü bela ya. İşi gücü bela. Aynı. Çocukları da aynı kendi. Oğlu da aynı. Kızı da aynı. Gel. He sen bu yanıma gel Cemal.
Bak. Dönüyor o tarafa sünüyor, dönüyor bu tarafa. Ya bir dur gel. Bak. <laughs> Kuyruğuna da bana koy. Gel lan. Getir buraya getir. Şöyle kısa tut onu da. Dur. Tamam. Gel bakayım gel. Evet. Tüm yakın sülale zaten. Konuşacağım, izin veriyor mu? Ya tamam, sen de elim ayağımı iyice yaladın benim ya. Tamam. Şimdi bu cılız olan yavrular bir zaman sonra hani yokluğu biliyorlar, zayıflığı biliyorlar. Bir zaman sonra bunlar çok aşırı derecede hızlı gelişmeye başlarlar. Diğer varlığın içinde büyüdüğü için yokluğu hiç görmedi, yokluğun ne olduğunu bilmiyor. Ama bunlar yokluğun içinde, hani varlığın içinde yoklukta büyüdüler. Çünkü diğer kardeşleri süt içirmiyor. Ama bir zaman sonra bunlar bir açılmaya başlıyor, bu cılız olanlar büyükten çok daha büyük oluyor. O yüzden kimse bu sözümü de yabana atmasınlar. Hani ben hiçbir zaman bu yavru benim, bu yavru senin demedim. Rezerve sırasına göre 5 yavru var. İkisi seçilmiş, 3. sırada sensin. Kalan 3 yavrunun ikisini sana atarım. Bak. Şimdi izleyin bak. Bunda dişi kapacak. Bu arada bu yavrumuz 4-4,5 aylık ortalamasında, tam günlerini yazıya bakmadan bilemem. Bak bak ben biliyorum ya bak. Şşş. Tamam hayır. Hayır. Bebek o daha, git. Git. Bak. Ya git. Allah Allah. Sen de gidiyorsun ona bulaşıyorsun. Ya dur bir tane dur gel. Tamam. Yani şu Cemal onu da kısa tut bari, ondan uğraşmayayım. Ondan uğraşıyorum. Tamam. Bu arada izleyen arkadaşlarıma buradan samimiyetle söylemek istiyorum. Çiftliğimize bayağı bir uğraş yaptık. Emek verdik yine bahar ayında. Çok güzel bir mekanımız oldu. Temiz, nezih. Gezmeye gelmek isteyen olursa, ziyaretimize gelmek isteyen olursa bırakmam seni. Elimi de yırtsan bırakmam. Gezmeye gelmek isteyen olursa zevkle misafir etmek isterim. Yalnız lütfen bir şey rica ediyorum. Bizim çiftliğimizde girişler normal şartlarda ücretli ama dışarıdan gelenlerden ücret almıyoruz. Gelmeden önce beni arayıp randevu alırsanız, planlı projeli iş yaparsak çok daha sevinirim. Çünkü çoğu zaman burada olmuyorum, arazide oluyorum ya da dükkanda oluyorum. Sizinle daha iyi ilgilenirim. Çayımız kahvemiz her zaman var. Bunların da aynı zamanda iki tane dişimizi çiftleştirdik. Biri bunun kardeşi, biri bunun kardeşi. Anneleri. Bir batım sonralarını izleyeceğiz birlikte. Bunun annesi erken kızana geldi. Normalde 7-8 ayda bir geliyordu benimkiler ama bunun annesi 4 aylık, 4,5 aylık kızana geldi. Yine çiftleştirdik. 2 ay sonra, 2 ayda değil hatta 20 gün falan oldu. 40 gün sonra yine bozlarımız doğacak. Buradan da almak isteyen olursa bunları görüp de herhalde çoğu insan isteyecektir tekrardan. Rezerve yaptırabilirler. Dur. Arkada da annemizin biri duruyor zaten de gözükmüyor da herhalde tam olarak. Şunun tadına bir bak, şunun tadına bir bak. Bunu babası emzirmiş. Aynı babası.
Evet sevgili kangal sever, çoban köpeği sever dostlarımız. Videolarımızın altına yorum yaparak çiftliğimizde hangi köpekle ya da nerede, nasıl imkanlarımız dahilinde video çekilmesini isterseniz bu yıl mümkün olduğu kadar sizlerin tavsiyesiyle, ama lütfen yani böyle imkansızları da istemeyin bizden. Tamam, dur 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 dur. Cemal çok yaklaştırma. Bu ona şimdi terslik yapar. Bu biraz dengesiz. Kabadayıyla bitmiyor küçücük boyuyla. Videomuzun altına yorum yapıyorsunuz. Ama lütfen takip etmeyi, videolarımızı paylaşmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Yorumlarınız benim için çok önemli. Sadece bu yıl zamanımı bütün yorumlara ayıracağım. Dikkat edeceğim, etmeye çalışacağım. Herkese cevaplamak istiyorum. Bakım, besleme, sağlık ama tek şey köpek yorumlatma işine yokuz. Köpeğim kaliteli mi, cins mi, değil mi? Bunlar bende yok. Sizden rica ediyorum bunları yapmayın ama bakım, besleme, sağlık, yavru, gelişme, büyütme ne gerekiyorsa bunları sorun. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışacağım. İnşallah bu yıl video senemiz haftada 2 tane, 3 tane, 4 tane, 1 tane ne yetiştirebilirsem kısa kısa videolar 15-20 dakikalık, gerek arazide, gerek doğum esnasında, gerek çiftleşmelerle alakalı, gerek yavrularımın besleme ve bakımlarıyla alakalı bütün bilgi ve tecrübeyi sizlerle paylaşacağım. Sizden de ricam, hani buradan besleyen, beslemek isteyen arkadaşlarım varsa 7-24 saat benim telefonum açık. Mümkün olduğu kadar cevap vermeye de çalışıyorum, çalışacağım da. Biz bunun parası kadar da zevki tarafındayız. Çevresi ve faktörleri, güzel faktörleri tarafındayız. Ya bir durmadınız ki ben bunu da bağlayacağım. Bir dahaki videoya bak, bu cezalandıracağım, bunu da bağlayacağım. Gel ya, gel, gel, gel. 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 Hadi. Şimdi kımıldamak yok. Evet. Güzel bir videomuz daha oldu. Benim için Sivas bozları birçok köpek cinsinden, benim kendi köpeklerim birçoğundan üstün. Kanatları, savaşçılıkları, fiziki yapıları, renklerine takılmayın. Bunların içinde gerçekten birer kara aslan yatıyor, kara panter, kara kaplan yatıyor. Acayip bir yürek var, acayip fizik yapıları, kuyrukları simit, döşleri haddinden fazla açık, kafa yapıları, ağız yırtıklıkları, zekaları ve cesaretleri tartışılamayacak üst düzeyde benim. Bunları buraya gelen arkadaşlarımız bilir. Devamında gelecek videolarımız. Bu yavrularımızın gelişimlerini birlikte paylaşacağız, birlikte izleyeceğiz. Üretiyoruz. Üretime devam edeceğiz. Amacımız kalite. Hiçbir zaman vazgeçmedik ve geçmeyeceğiz. Bizden köpek sahiplenen bütün arkadaşlarımıza buradan söylüyorum. Varsa eğer ki İsmail Özbek'ten bir yavru aldınız, kötü çıktı, kandırdı ya da İsmail Özbek cevap vermedi. Benim telefonum 7-24 saat açık. Hatta videolarımın altına yorum yapın. Ben kimseyi dolandırmadım, kimseyi kandırmadım, kandırmayacağım da. Amacımız dostluk ve kalite. Durmak yok, yola devam. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu güzel aslanlarımızla sizleri uğurluyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Dur. İstem dışı bir şey oldu. Yani küçük bir kaza çıktı. Köpeğin cesaretini anlatırken savaşa maruz kaldık. Ama yemin ediyorum isteyerek yapmadık bunu. Hala da durmuyor. Daha 8 aylık bu. Yap tamam. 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 Tamam, tamam, tamam. Ya vallahi imanım gevredi ya. Herkes video izlesin diye araya aksiyon katar ama biz istemsizce kattık yemin ederim. Dur kızım dur. Tamam. Tamam. Oh yoruldum, yemin ederim yoruldum ya. Böyle bir şey yok. Zindan.
Hacın obasını engin mi sandın? Ayağında potini var, zengin mi sandın? Her olur olmazı Ayşem, dengin mi sandın? Ayda geçti göremiyorum yar seni.
Niye? İyi vardı al gel.
Her olur olmazı Ayşem, dengin mi sandın? Ayda geçti göremiyorum yar seni.
Tamam.
Suya gider bir incecik yolu var. Sıktırmış kemeri Ayşem, ince beli var. Söylerim söyleme.